Birileriyle görüşmeler yapacaksın. Yalnız burada dikkat edersen böyle ayın on üçü gibi dokuzu gibi falan zannediyorum, bu tarihler arasında belki de olabilir. Ama böyle sanki şey gibi bak, masalar var. Nasıl masalar var? İşte burada sanki böyle e, ay acaba burası kapalı bir yer gibi görünüyor ama acaba böyle kapalı bir yerde bir yakınınız var da böyle de, söylemek de istemiyorum ama böyle ne bileyim cezaevi gibi olabilir. Mesela asker olabilir. Asker ziyaretine gideceksinizdir. Böyle çünkü hani şeyler olur ya, e, piknik masaları olur ya böyle tahtadan. Onun gibi sanki masalar falan var burada. Burada oturan insanlar var ve kalabalıklar görünüyor. <clears throat> Evet ve de kalabalıklar var. Şimdi böyle bir e, hani böyle eğer kapalı bir yerde, kapalı bir ortamda bir yakınınız varsa belki de onu görmeye gideceksiniz. Yalnız kartala bak bak. <clears throat> Bak sana göstereceğim. Bak gagası, kafası, bak gözü, kaf hemen böyle ağzında kocaman bir tavşan yakalamış, açmış kocaman kanatlarını. Eğer siz böyle adaletle ilgili ne bileyim böyle bir mahkeme konusu varsa, bak bu mahkeme konusu bugüne kadar biraz umutsuz gibi görünüyordu belki de. Kelebeği gördün mü? Bak bu konuyla alakalı öyle güzel bir değişim, öyle güzel bir dönüşüm oluyor ki bu konu, hani bu mahkeme olur, ne bileyim cezaevinde biri olur, onunla alakalı güzel bir haber alacağınız bir zamandasınız. Şimdi burada diyor ki bir taraftan da diyor geçmiş konular, eski konular, yani birkaç ay öncesi diyebilirim, belki de birkaç yıl öncesi yani gibi. Şimdi on üç rakamı olduğu için söylüyorum. Belki de ne bileyim ta iki bin on üçten beri hani böyle o zaman çok güzel fırsatlar yakaladın ya da iki bin on üç sonrası. Belki çok güzel on üç rakamını gördüğüm için söylüyorum. Nereden gördüm bunu demeyin hemen oradan. Ee, belki de bu, bu o zaman değerlendiremedin ama işte o fırsat yeniden karşına çıkacak. Yani bileyim eski projeler, belki yarım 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 kalan belki bazı işler, bunların hepsini tamamlayacaksın. Merak etme. Kardeşler, <clears throat> yakın akrabalar. Şimdi bak, kardeşler, yakın akrabalar, akrabalar, yakın çevre işin içine girdiği anda dikkat et, dedikodular da için, işin içerisine giriyor. Bak görüyorsun değil mi? Bak dedikodulara bak. Yani bunlar işin içerisinde olduğunda işte teyzeler, halalar falan birinci dereceden yakın akrabalar, dedikodular falan, ya bunlarla problemler yaşıyorsan evet bunlar bunları düzeltme fırsatları yakalayacaksın. Bunlar gündeme gelecek de. Yalnız burada özürler dilenmeyecek. Hem lafları yapmışlar hem özürleri dilemeyecekler. Gerçekten dilemeyecekler yani. Hani özür bekliyorsan biraz hayal kırıklığına uğrayabilirsin. Ya alelade yani özür gibi değil de işte tamam tamam evet sen de haklıydın da biz de haklıyız falan, hala da yani kendine görüyor. Görüyor musun gözlerini falan böyle biraz da kibirli.